Sucuk bir haftada bitti tabii.
Ne bir haftası, iki günde bitti bu arada.
İki günde mi bitti? Of.
Soru beni çok duygulandırdı. Çok sevdiğim bir abim Demirkan Aytek yanımda duruyor.
Ben olurum.
Ha yurt odası. Hadi ev kiralamışım bak. Şu manzaraya bakar mısın? Şu manzarayı çek.
Ama buradaki Türklerin en büyük sorunu o.
Petersburg çok soğuk.
Aa.
Haram maram değil değil mi? Ben domuz yemiyorum.
Değil kanka.
Rusya'dayız. Ülker çikolata yiyoruz. Direkt Sky Education bu arada. Avantaj diyeyim, siz anlayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şehrin en şanslı iki öğrencisinin evini ziyarete gidiyoruz. Metronun hemen üst katında yaşıyorlar. Yılbaşı ağacı gelmiş. Yılbaşı hazırlıkları. Evini ziyaret edeceğimiz iki öğrenciyi de tanıyorsunuz sanırım. Arhan ve Demirkan. Çünkü daha önce onlarla beraber bir yemek videosu çektik. Burada da hazır balık satıyorlar. Kurutulmuş balık. Pazar gibi açmışlar burada.
Hoppa, <laughs> hoş geldin. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Buyur gel. Bana da sürpriz oldu bu arada. Ev turunda mıyız şu anda? Burası mutfak. Gördüğünüz üzere temiz, sakin. Yemeklerimiz burada çıkıyor. Aa. Hey, bu seferlik yemek sipariş edelim.
Gerçekten.
Bütün her şey makinede kanka. Bunun çıkması en az bir buçuk saat var. Çok bekleriz.
Tamam, o zaman ben bir...
Evet, bu saatten sonra videoyu biz devraldık. Mekanın sahibi biz olduğumuz için aynen öyle, artık kanal bizim.
Kanal bizim.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş geldiniz. Hocam bence ilk önce bir yemek sipariş edelim. Sonra ev turuna geçeriz.
Aynen. Aynen öyle. Öyle yaparız.
Nereden yiyeceğiz?
Aa, Vkusno Toçka'dan söyleyelim bence.
Çok iyi.
Ama hemen ev turuna değil de yemekten sonra bir de Demirkan ve Arhan kimdir onu çekeriz.
Doğru ya, beni tanımıyorlar. Ben sadece yemek yedim.
Vkusno Toçka savaştan sonra burada McDonald's'ın yeni ismi. Hani aynı McDonald's ismiyle açamıyorlar. Vkusno Toçka diye geçiyor. O yüzden Rusça lezzet noktası diye de geçiyor. Türkçe'ye çevrilmişi. Şimdi iki tane çift bir kit söyledim. Onun yanına da birazcık atıştırmalıklar.
Ben patatessiz yapamam. Patatessiz ve nuggetsız yapamam.
Tamam. Öncelikle içecek ne söyleyelim? Ben ben kola içiyorum da sen ne içeceksin? Şekersiz kola.
Ayran var.
<laughs> Ayran kanka. Nerede olduğumuza bir bak, gözünü seveyim. Aa, şi- tavuk parmak söyleyeyim mi?
Ekle bakalım.
Olur, tavuk parmaklardan yok, düz.
İçleri peynirli mi onların? Düzse söyle.
Sipariş verildi. Bir saate gelecek. Anlat bakalım. Arhan kimdir?
Arhan İTMO'da okuyor, yirmi yaşında. Kendisi siber güvenlikte okuyor. Petersburg'daki ikinci yılı bitti. Petersburg'u seviyor.
Peki bu bölümün iş imkanları nelerdir?
Bölümün iş imkanları çok fazla, özellikle İTMO'dan dolayı. İTMO kendisi birçok üniversiteyle, diğer şirketlerle anlaşmalı olan bir üniversite. Kendisi sadece programcılık üzerine kurulmuş. İçinde sadece programcılık ve bilgisayar bilimleri olan bir üniversite. Bu üniversitenin imkanları çok fazla. Sberbank'tan Apple'a, Google'dan Yandex'e, V K'dan her türlü aklınıza gelecek Telegram'a kadar. Kısacası bu bölümün iş imkanları çok fazla. Zaten dünya üzerindeki en fazla kazanan maaş ortalamasına göre ilk on meslekten bir tanesi.
Hı hı.
Yazılım diploması alıyorsunuz. Açıkçası iş bulması zor değil.
Yani şu an yeni dönemlerden dolayı etrafta her yerde iş bulabilirsin bu bölümden.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Sen Petersburg'a, Rusya'ya ilk geldiğinde seni burada en çok zorlayan şeyler ne oldu ve nasıl geliştirdin kendini Rusça konusunda?
Soru beni çok duygulandırdı. Aklıma benim sayın arkadaşım Deniz geldi. Buradan Deniz'e selam olsun. Biz Deniz'le geldik.
Hı hı.
Deniz kendisi çok iyi Rusça biliyor. Ana dili kadar iyi bilir.
Evet.
Ana dili zaten.
Peki sizin danışmanınız kimdi o gün?
Saygıdeğer, çok sevdiğim bir abim Demirkan Aytek yanında duruyor.
<laughs> Ben olurum.
Kendisi bizi karşıladı. Ee, biz Türkiye'den rahat bir uçuş gerçekleştirdik Sky Education'la beraber. İndiğimizde direkt bavullarımız kontrol edildi vesaire. O pasaport kontrolünden geçtikten sonra Demirkan bizi aldı. Girişte karşıladı. Sordu. Aç mısınız, aç mısınız beyler dedi. Aç değiliz dedik. <laughs> Eve git.
Ama içten içe açlarmış.
Açtık.
Benim bundan bir sene sonra haberim oldu. Ben de açlıktan ölüyorum o gün.
Çok açtık.
<laughs> Yemek yemek için hani soruyorum bir daha bir daha aç mısınız gençler ama yok. Evet.
Ondan sonra sim kartlarımız çıkarıldı tabii hemen orada havaalanında hallettik bu durumları. Ondan sonra taksi atladık. Beraber yurda geçtik. Odalarımıza götürüldü. Demirkan yardım etti sağ olsun. İşte yurt güvenliği vesaire bizi odalarımıza kadar bıraktı. Geçici odalarımıza yerleştik. Geçici odalar şu yüzden de o zaman biz geldiğimizde korona vardı. Biz yeni yeni bitmişti. Karantina odalarına geçtik. Karantina odaları gayet temizdi bu arada. Yurt zaten İTMO'nun bildiğimiz en temiz ve en iyi yurdu. Direkt Sky Education bu arada avantaj diyeyim, siz anlayın. Denizli odamıza yerleştik. İlk gün e, Demirkan yanımızdaydı. Açtık diye biz direkt çantamızdan direkt Türk yemekleri vesaire getirmiş. Biz tabii onların değerini çok sonradan anladık.
Of.
Onların ne kadar aslında yavaş yenmesi gerektiğini vesaire.
Evet. İnsan sonradan.
Biz ilk gün baklavaları, her türlü böreği, çöreği, her şeyi bitirdik. Sucuğumuz vardı.
Sucuk bir haftada bitti tabii.
Ne bir haftada, iki günde bitti var.
İki günde mi bitti? Of.
Evet.
Afiyet olsun.
Buzdolabımız maalesef yurt odalarında yok ama kendimiz alabiliyoruz tabii karantina odasında zaten o zamanlarda da.
Yani Rusya'da aslında buzdolabına da ihtiyacın yok. Dışarısı eksi otuz balkona koyuyorsun hiç bozulmuyor.
Tabii ki de. Tabii ki de. Bir de şöyle bir detay var. Biz ilk geldiğimiz gün, o yılın ilk karı bizim geldiğimiz gün düşmüştü. on yedi Kasım.
Evet.
Biz geldik, ayağımıza bastık. Kar vardı, dışarı zaten buz gibiydi. Yani bu Rusya bu ne?
Petersburg çok soğuk. Ertesi gün yapılacak işlerimiz vardı. Vizeyle ilgili vesaire. O testler gidilmesi lazımdı.
Hı hı.
Demirkan sağ olsun bize o gün de yardımcı oldu. Yanımızda durdu bizim için. Her türlü işlemi tamamladıktan sonra tekrar yurdumuza geçtik. Gayet sakindi. Böyle başladı benim ilk günüm.
Evet. Peki Rusçayı öğrenmen ne kadar zamanını aldı? Ve nasıl öğrendin?
Rusça öğrenmem ya aslında şöyle, benimkisi çok uzun sürmedi açıkçası. Birinci yıl bittikten sonra Rusça'da ufak ufak gelişmeler olduğunu fark ettim. Nasıl öğrendim? Çok konuştum insanlarla. Çok eee, çevre yaparak, Ruslarla beraber iletişime geçerek onlarla etkileşimde bulunduk.
Çevre yaparak, Ruslarla. Ama buradaki Türklerin en büyük sorunu o. Ruslarla iletişime girmekten korkuyorlar. Rus arkadaş çevresi yapmaya korkuyorlar.
Kesinlikle.
Hemen Türklerle takıla takıla iki sene, üç sene geçse de Rusça öğrenemiyorlar bazıları.
Kesinlikle. Ya da ikinci bir ihtimal, ikinci diliniz varsa İngilizce, benim var ama kullanmadım. Aksine İngilizce bilen insanlardan uzak durdum ya da bana öyle denk geldi. Ruslar genel olarak İngilizce bilmiyorlar bence.
Evet, genel olarak bilmiyorlar.
Bilseler de konuşmuyorlar. O yönden şanslı mısınız bilmiyorum ama derdinizi anlatma konusuna gelince bence okey, sıkıntı yok. Aslında en büyük metot korkusuzca konuşmak. Bu metot öyle geçiyor iki K diye.
Aynen öyle.
Bana bu mesleğin iş alanlarından biraz bahseder misin? Sen bu üniversiteden mezun oluyorsun. Rusçayı ana dilin kadar iyi öğreniyorsun.
Evet.
Nerede çalışıyorsun abi ya? Bana bir...
Ya Rusya'da Türk Başkonsolosluğunda çalışıyorsunuz. Yani Türk konsolosluğunda çalışıyorsunuz. Ya da yeminli tercüman oluyorsunuz. Çevirmenlik işi yapıyorsunuz genel olarak. Ve şöyle de bir ihtimal var. Yazlık yerlerde atıyorum Bodrum, Antalya böyle Rusların çok fazla olduğu yerlerde otellerde direkt genel olarak Rus pazarına bakabiliyorsunuz.
Bir soru da dış sesten geliyor. Sky Education'la nasıl tanıştın? Nasıl geldin? Süreç neydi? Bunu bizlere kısaca anlatabilir misin?
Lise öğretmenim bana dedi ki seni ben yurt dışına okumaya göndereceğim dedi. Ben de dedim olur hocam dedim. Ülke seçenekleri neler dedim. İşte bana birkaç tane ülke saydılar işte. Ülkeden ülkeye göre şirketler değişiyor. Ben de Rusya dedim. Rusya olunca beni Sky Education'a yönler, e, yönlendirdiler. Sky Education'la da işte öğretmenim aracılığıyla tanıştım. Ondan sonra Sky Education aracılığıyla da Rusya'ya geldim. Rusya'da işte ilk gün bizi danışmanlar aldılar. Yurdumuza kaydettiler. Ve e, birkaç tane sağlıkla ilgili testlerimiz vardı. Testlerimizi yaptırttılar. Yurt kayıtlarımızı yaptılar. Ondan sonra bize işte e, süreç nasıl gidiyor, banka kartı çıkarttılar. İşte para nasıl bozabiliriz falan onlardan bahsettiler birazcık. Hani burada genel olarak ne yapmamız gerektiğinden bahsettiler. İşimiz oldukça onlara gittik. İşimiz olmadıkça onları da rahatsız etmedik. Kendi halimizde burada çok güzel bir şekilde etrafı keşfettik, etrafı öğrendik, okulumuza gittik, okulumuza geldik, turistik E, geziler yaptık.
Siz şimdi öğrenci evinde kalıyorsunuz. Buradaki kiralar nedir? Anlatır mısın bize kısaca?
İki kişilik böyle bizim kaldığımız gibi bir evde kalacaklarsa eğer, hani böyle iki oda bir mutfaklı, yarı büyük, hani iki kişinin yaşayabileceği büyüklükte evler genellikle otuz beş bin ila yetmiş bin ruble arasında değişiyor. Bunun bölgesinden bölgesine göre. Bizim oturduğumuz ev biraz daha ortalama. Ee, konum olarak bir kere çok iyi. Tam metronun üstü. Şimdi arkadaşlar ev turuna geçiyoruz. Öncelikle evin en güzel kısmı e-spor odası. Gelin. Burası bizim oyuncu odası ve aynı zamanda benim odam. Yani kendi yayınlarımı yaptığım alanım.
Alisa Svet Belay.
Evet, ev akıllı, oda akıllı. Odayı bilerek akıllı yaptım. Çünkü bizde bazen akıl kaybı oluyor. Yayıncı mikrofonum falan. Chatleri buradan okuyorum. Mikrofon falan burada. Gayet güzel bir sistem kurduk burada. Aynı zamanda ben bu sene e-spor şampiyonu oldum Rusya'da C S üzerinde. İkinciliğim var. Birinci olamadık maalesef. Bizde de işte yayınlar burada akıyor. Ve benim de yaşam alanım, odam.
Burası benim odam. Şahsen ben Demirkan kardeşimizden biraz daha dağınığım. Şu dağınıklığa bak. İğrenç, iğrenç. Burada benim küçük kozalakçıklarım var. Şişkalar. Yoldan ayıp olmasın diye topladığımız milletin elimize tutuşturduğu kartlar var. Alıyoruz bunları. Alın siz de yani. Onlar da eve erken gitsinler. Hoparlörcükler. Projektör okunmamış, hayatta okunmayacak. Fyodor Dostoyevski, Suç ve Ceza. Burada benim hırkalar, sivitler falan. Burada benim valiz duruyor. Şurada benim ecza dolabım var. Ha yurt odası. Ha da ev kiralamışım bak. Şu manzaraya bakar mısın? Şu manzarayı çek. Arkadaş burada yine her zaman benden önce kalkmış oluyor. Hep benden önce kalkar.
Bu benim dost bileti girişi.
Sonra hemen Steam'e giriyor. Steam'i açıyor ve antrenmanlarına başlıyor. Bizim öğrenci hayatımız böyle.
Sabah antrenmanları C S iki. Ondan sonra okul, okul çıkışı da turnuvalara, önümüzdeki turnuvalara hazırlık.
Şu açı çok kötü ya. Cam çok lekeli de.
Bu arada evin de manzarası bu şekilde direkt merkeze bakıyor. Yani merkeze değil de sokakta direkt hani en güzel gözüken yere bakıyor.
Meydana bakıyor, meydana.
Sokakta meydana bakıyor. Ploşat Mujestva diye geçiyor.
Burası da bizim banyo. Tıraş makineleri, taraklar, maraklar. Bunlar, şunlar. Şunu çek. Şunu çek.
Lif. Burada bizim on beş, yirmi, altmış, yetmiş programlı çamaşır makinemiz var. Bir kere alıp sonra kullanmadığım vakum ürünüm var. Antre, işte bizim süpürgeler, modem. Bizim arkadaşın pinksiz oynaması için buraya bir kablo çektik. Sürekli takılıyoruz. Erzak depomuz falan var. İşte deterjanlar vesaire.
Yer yatağı.
Yer yatağımız. Olur da misafir gelirse.
Fazladan yastıklar.
Bizim devamlı misafirimiz Ersin. Ersin Bey. Öpüyorum sizi.
Buradan ona selamlar olsun.
Burası bizim mutfak. Buzdolabımız var. Burada Demirkan arkadaşım hatıralı. Şu, şunları kapatalım. Belki gözükmek istemezler kendileri. Bu bir güzel avantajdır. Hemen çek, orada mutfakta bizim bulaşık makinemiz var. Her evde olmaz.
Evet, bu bu arada büyük avantaj.
Şakasız her evde olmaz. Böyle üstü tencereleri koyuyorum. Alt tarafta tabaklar.
Her şey yeni yıkanmış.
Sığabileceği gayet güzel.
Oh. Evet, şimdi arkadaşlar bir e, şeyimiz geldi. Yemeğimiz geldi. Böyle açıyorum. Böyle bir şimdi bir kitimiz var. Patatesimiz var. Bakayım.
Böyle bir ketçap.
Üç kişilik ne kadar tuttu?
Hemen bakıyorum. Bir iki bin üç yüz ruble olması lazım.
Buna bir tane daha bir kit var. Emre bir tane daha al.
Bu bir kit değil de.
Bir dakika, bana onu ver. Normal olanı versin. Normal yok mu?
Tavuklarımız da burada. Şu sosları açalım. Acıktım. Vallahi acıktım. İştahlayacağım şimdi.
Sırık.
Aa.
Domuzsuz değil mi? Aram desene.
Aha.
Bu haram maram değil değil mi? Ben domuz yemiyorum.
Değil kanka.
Emin misin?
Eminim.
Bir kit domuzsuz ama. O zaman bir kit yiyeceğiz hep.
Bir gitti domuz yok. Bir git. Ya etli herhangi bir hamburger yiyebilirsiniz. Domuz eti sadece bacon olarak üstünde oluyor. Onu da zaten menünün fotoğraflarında görüyorsunuz bacon. Yani etin içinde domuz eti yok.
Patatesten biraz almak istiyorum ben. Bu arada açık söyleyeyim, Türkiye'den daha güzel.
Kesinlikle. Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. O chicken finger'lar, parmak tavuklar çok güzel. Gerçekten bu arada Vkusno Toçka'nın en güzel ürünlerinden bir tanesi diyebilirim.
Gerçekten çok güzel, ben de beğendim.
Hamburger zaten Türkiye'ye kıyasla kat kat daha güzel bu arada. Çünkü ekmekleri falan Rusya'dakileri çok güzel ekmekleri.
Evet.
Acaba peki bir şey diyeceğim.
Buyur.
Vkusno Toçka, Burger King veya K F C dışında burada ne yenilebilir?
Hmm.
Aslında çok güzel bir alternatif biliyorum. Teremok, Rus mutfağının modernleştirilmiş hali. A V M'lerde, restoran kendi baş şubeleri var başlı başına. Merkezde her yerde, hatta küçük küçük kulübeler şeklinde bile şubeleri var mesela. Gidiyorsun, bir bir çalışıyor, için mis gibi küçük bir tezgah yapıyor.
Hı hı.
Krep mi istiyorsun? Neli krep istiyorsun? Çilekli mi? Çikolatalı mı? Tereyağlı mı? Etli mi? Her türlü krebi var. Sade krepleri var. Meyve suları var. Ben mesela pelmeni çok severim biliyorsun.
Hı hı.
Evet, stok stok var. on kilo on kilo alırım. Smetanasından her şeyine direkt Rus kültürünün direkt çok güzel yansıtan bir restoran. Oraya bir yere gidelim ya. İşte Türkiye'yle vesaire kıyasladık da bunları fast food'da. Tamam, fast food bulunur.
Hı hı.
Atıyorum ben bir zeytinyağını bulabilecek miyim? Ya Türkiye'de bulduğum eti bulabilecek miyim? Burada sen daha iyi biliyorsun, sen mutfakta işleyen adamsın.
Evet.
Peki bu durum hakkındaki yorumun nedir?
Rusya'da zeytinyağı açısından zaten bir sıkıntı yok. Zeytinyağı Ruslarınkisi de çok güzel.
Evet.
Bir Türk olup Rusya'da bulamayacağım bence tek önemli şey et baba, kırmızı et.
Peki tahin pekmeze ne diyorsun? Benim kırmızı noktam var.
Var.
Online alışveriş sitesi Ozon. Arkadaşlar bu uygulamada bulamayacağınız şey yok. Ben bu uygulamadan Koska tahin aldım. Koska helva aldım. Yani ürünler direkt Türkiye'den geliyor zaten. Ticaret anlamında herhangi hiçbir sıkıntı yok. Sebzelerde hiçbir sıkıntı yok. Aradığım neresi her şeyi bulabiliyorum. Çok üzücü bir nokta var. Ufak bir üzücü nokta. Onu da Demirkan arkadaşımız size paylaşsın. Hangi sebzeyi biz bulmakta zorlandık Demirkan Bey?
Hangi sebzeyi? Sivri biber. Sivri ve yeşil biber.
Hastasıdır kendisi.
Baba yok yani. Türkiye'deki gibi acısı yok, tatlısı yok. Yani büyük biberler var ama küçük sivri biberlerin hiçbirisi yok.
Önümüzde güzel bir örnek var. Rusya'dayız. Ülker çikolata yiyoruz. Burada Türk kahvemiz var. Bu tabii ki de bize gelen bir hediye. Ama ne? Rusya'da bunu bulabiliyoruz. Önemli olan nokta bu.
Aynen öyle.
Peki bize bir Türk kahvesi yapar mısın Demirkan?
Yapamam ki.
Sen nasıl evleneceksin?
Ne?